Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu seferki çizgi roman alışverişimi çizgi roman sepeti nokta com'dan yaptım. Ee, belki izlediyseniz çizgi roman nereden alınır videosunda çizgi roman sepeti nokta com'dan bahsetmiştim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, çizgi roman sepeti nokta com'dan bahsetmeme rağmen kendilerinden hiç alışveriş yapma fırsatım olmamıştı. Hatta birkaç kez eşiğinden döndüm. Yine keşke daha önce alsaymışım dediğim hardcover ciltleri zamanla <laughs> almadım. Zam yedikten sonra akıllandım, aldım, öyle söyleyeyim. Ee, bilmeyenler için şunu belirteyim. Çizgi roman sepeti nokta com Çizgi Düşler Yayın Evi'nin, e, bir nevi satış sitesi. E, bilmeyenler varsa bu yönden, e, hani biraz daha güven hissiyatı sağlayabilirler kendilerine. E, aynı zamanda Çizgi Düşler Yayın Evi'nin platformu ve de, e, Özer Sahaf Yayıncılığın, e, satış sitesi. Çizgi Düşler Yayın Evi sahaf kökenli bir yayın evi. E, hali hazırda sahaf olarak Özer Sahaf adında hizmet vermekteler. E, çok bir şey almadım. E, üç parça bir şey aldım. Fakat asıl amacım, e, nasıl kargolandığını görmeniz ve, e, buranın neresi olduğunu bilmenizdi. Bu yüzden böyle bir alışveriş yaptım. Paketim çok geç geldi fakat, e, geç gelmesinin, e, bir makul sebebi var diyebilirim. E, ben yaklaşık bir dokuz gün önce sipariş verdim. E, fakat o dönem fuara denk geldi. E, ve fuar döneminde hem Çizgi Düşler Yayıncılık ekibi fuara gitti hem de, e, birazdan göreceğiniz ciltlerin, e, baskısını yapan yayın evi Prestij de ilk defa Ankara Kitap Fuarı'na gitti. E, hani orada bir koordinasyonsuzluk oldu ya da eleman eksikliği olduğu için geç geldi. Fakat Çizgi Roman Sepeti'ndeki arkadaşlar sağ olsun beni aradılar. E, böyle böyle bir durum var. Geç gelebilir. Hani göze alıyorsanız bekleyebilirsiniz. Almıyorsanız da, e, işte siparişinizi iptal edip paranızı verebiliriz dediler. Yani bir satıcı firma bana bunu dedikten sonra ben derim ki yani istediği kadar geç gelebilir. Siz beni arayıp bilgilendirdiğiniz için, e, benim içimi rahatlattınız. Ben de böyle bir anlayış var. O yüzden, e, hiç sıkıntı etmedim dokuz güne gelmesine ki kaldı ki, e, kargoya verdikleri günün ertesi, e, günü elime ulaştı. Aras Kargo'da benim bulunduğum bölgede çok sıkıntı yapan bir firma değil. E, bu kadar ön bilgi verdikten sonra dilerseniz paketimizi hemencecik açalım. E, kendilerine ait bir kutuları yok. Alelade bir kartona koyup iyice bantlamışlar. Hani kutu benim umurumda, umurumda değil açıkçası. Sağlam olduktan sonra hiçbir problem yok. Zaten, e, muhtemelen bunu Özer Sahaf gönderdi. Yani oradaki çalışanlar gönderdi. Bu yüzden klasik bildiğimiz sahaf stili paketlemeyle karşılaştık. Bantları açması uzun sürecek. Hemen başlayayım.
Evet, kartondan sonra bir kese kağıdı karşılıyor. Yani açarken en zorlandığım paketlerden ilk beşe girmiş olabilir şu an. Evet, şöyle ayraçlarla beraber geldi paketimiz. Naylona sarmışlar fakat, e, yarım sarmışlar galiba. Evet, yayın evi sattığı için bol bol ayraç koymuşlar sağ olsunlar. Kaptan Marvel'ın hayatı ayracım yoktu. İyi oldu. E, Gambit var. Kendi ayraçları var. Neil Gaiman'ın yok yer ayracı var. Genelde kendi yayın, yayınlarının ayracını vermişler sağ olsunlar. Evet, ilk cildimiz Prestige'den Folklore. Yine dediğim gibi çıktığı zaman almadığım için pişman olduğum ciltlerden oldu diyebilirim. E, one shot olduğunu bilmiyordum. O yüzden almadım. E, hardcover almışken de bütün seriyi hardcover almak lazımdı. E, hepsine de para vermeyeyim diye düşündüm fakat, e, one shot bir ciltmiş. E, Prestige gerçekten aşırı güzel basıyor bunlar ya. Çok seviyorum yani baskı kalitesini. He, bu arada şöyle bir sıkıntı var. Ben bunu B kapak istemiştim. Maalesef A kapak gelmiş. Şimdi fark ettim. O biraz üzdü şu an. Evet. Yani aşırı önem vermiyorum ama keşke B gelseymiş. Biraz daha kasvetli bir havası vardı. Neyse artık. Şöyle içini göstereyim. Ya, Prestige'in hardcover baskı kalitesini zaten, e, çizgi roman okuyanlar biliyordur. Yani muhteşem. Hiçbir şey demeyeceğim. E, kondisyonu çok güzel. Onu söyleyebilirim. Güzel gelmiş. Bir diğeri de yine, e, çok sevdiğim ve beğendiğim, e, Star Trek Maymunlar Gezegeni İlkel Görev'in, e, sert kapağı. Bunu küçük basmışlar. Bunu şimdi fark ediyorum. Keşke büyük olsaymış. Normal bildiğimiz Türkçe cilt boyutuna basmışlar. E, bu da çok güzel gelmiş. Bunu da beğendim. E, bunu özellikle tavsiye ediyorum. bin dokuz yüz altmış sekiz yılındaki, e, Maymunlar Gezegeni filmini izleyip yine altmışlarda çıkan orijinal Star Trek, e, dizilerine hakimseniz çok güzel bir crossover hikaye olmuş. E, buna bayıldım ben. Yani çizimleri o kadar muhteşem olmasa da o hikayeler, o filmin ve dizinin verdiği tat burada çok güzel devam etmiş. Bayıldım. E, bunu da zamanında almadım. Keşke alsaymışım dedim aslında. Çünkü, e, ben bunun bu kapağını, e, yani bu görseli, e, kapak olarak sevmediğim için almadım zamanında. Ben de bunun D kapağı var, resmini koyarım. O çok güzel. Keşke onu yapsalarmış. O yüzden, e, şimdi aldım. Ve son olarak da Ölümsüz Iron Fist cilt bir, e, cilt biri var.
E, bu gerçekten çok çok ucuz. E, Türkiye'deki en ucuz Iron Fist cilt bir fiyatı bu olabilir. Çünkü e, cilt iki üç için bunu konuşmuyorum. E, bu cildin fiyatı elli beş lira oldu Ocak ayındaki zamlardan sonra. E, fakat e, bunu çizgi roman sepeti garip bir şekilde yirmi yedi buçuk liraya mı ne satıyor? Yani yüzde elli indirim var. E, neredeyse abartmıyorum. O yüzden direkt atladım. E, tüm bunların dışında fiyat olarak da şu iki cilt artık e, seksen liraya çıktı. E, fakat çizgi roman sepetinde e, ilk çıktığı, bunların ilk çıktığı orijinal fiyatı olan altmış dört liraya, yani ilk zamsız fiyatına satıyorlar altmış dört liraya. İşte bir yüzde yirmilik bir indirim söz konusu. Normalde hardcover oldukları için e, sadece çizgi roman dükkanlarında satılıyor ve etiket fiyatından satılıyordu bunlar. Yani zamsız fiyattan aldığım için kendimi şanslı sayıyorum. E, şu, fakat şöyle bir durum var. Yani bunu ilk çıktığında Prestige'den e, ön siparişte alsaydım elli iki liraya alacaktım. E, en büyük kar orada olacaktı ama olsun, yapacak bir şey yok. Güncel fiyattan bahsediyorsak yine makul bir alışveriş oldu. E, çizgi roman sepetinin evet gördüğünüz gibi kargosu buymuş, kondisyonları buymuş. Kondisyonlar güzel de işte şu B kapak gelseymiş güzel olurmuş da artık inanın iadesiyle değişimiyle uğraşmak istemiyorum. E, fakat bu da bir not olsun. E, alacak olan arkadaşlar için bir e, uyarı olsun. Ya bir de şunu söyleyeyim, çizgi roman sepetinin güzel bir avantajı var. Herhalde Türkiye'deki en alt limit, en ucuz alt limitli kargo gönderimi bunlardadır. E, yüz elli lira ve üzeri kargo çizgi roman sepeti nokta com'da ücretsiz olarak geliyor. Tam bunları aldığımda da işte yüz elli beş lira tuttu. Ee, yine Prestige'in başkaca karton kapaklı ciltleri ilk çıktığı etiket fiyatına, yani çoğunlukla elli beş altmış dört liraya satılıyor. Halen daha edinmediyseniz bu gittikçe artan zamları yemeden, e, bir bakabilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.